Dur yolcu. Bilmeden gelip bastığın bu toprak, bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Burası Çanakkale. Gerçekten de her geçen dönüp bakmalı bastığı yere. Bu sessiz dağların içine gömülmüş binlerce yıllık tarih, ses olsa kulakları sağır eder, el olsa zelzelelerle çekerdi insanı içine. Bu topraklar öyle uygarlıklar görmüş, öyle olaylar yaşatmıştır ki üstünde, dile gelse bile yetmezdi sözleri anlatmaya. Şimdi siz, karşısında durduğunuz bu ekranda Çanakkale'nin bir parçasını bulacaksınız. 1915 yılına damgasını vurmuş, asırlara bedel bir efsaneyi yaşayacaksınız. Çanakkale Savaşlarını tanıyacaksınız. Tarih 1900'leri gösterdiğinde Avrupa sınırlarından taşıyordu. Ekonomik rekabet, sömürgecilik ve milliyetçilik akımları Avrupa'yı ikiye bölüyordu. Almanya, Fransa ve Rusya, Avusturya arasındaki çekişmeler gerginliğe dönüşüyordu. 28 Haziran 1914'te Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliahtı Arşidük Ferdinand'ın bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürülmesi bu gerginliğe son noktayı koydu. Avusturya'nın 28 Temmuz 1914'te Sırbistan'a savaş ilanının ardından Birinci Dünya Savaşı başlamış oluyordu. Bir yanda Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya'dan oluşan Üçlü İttifak Devletleri, bir yanda İngiltere, Fransa ve Rusya'dan oluşan Üçlü İtilaf Devletleri sonunda Avrupa'yı ikiye bölmüşlerdi. Savaş ilanlarının ardından İtalya tarafsızlığını ilan ettiyse de bir yıl sonra İtilaf Devletlerine katıldı. Tarihin gördüğü en geniş sınırlara sahip olmuş, her çeşit milleti ve inanışı içinde barındırmış Osmanlı İmparatorluğu yaklaşık 600 yıl süren saltanatını 20. yüzyılın başında kaybediyordu. Artık Osmanlı Devleti'nin ölümü bekleniyor ve diğer ülkeler tarafından paylaşım planları hazırlanıyordu. Rusya boğazları ele geçirip sıcak denizlere inmeyi hedeflerken İngiltere, Süveyş Kanalı ve Hint yolunun güvenliği için Filistin'i ele geçirmeyi tasarlıyor, Fransa, Lübnan, Suriye ve Kilikya'nın kontrolünü düşlüyor, Almanlar doğuya yayılma politikası gidiyor ve hatta Osmanlı ülkesini sömürgesi haline getirmeyi planlıyor, İtalyanlarsa Antalya'ya sahip olmak istiyordu. Birinci Dünya Savaşı'nın patlamasının ardından Osmanlı Devleti toprak bütünlüğünün korunması koşuluyla son güne kadar müttefiklere katılmaya çalıştıysa da İngiltere, Fransa ve özellikle Rusya'nın bu duruma soğuk bakması nedeniyle olumlu bir cevap alamamıştı. Osmanlı'yı taraflarına kabul etmeyen İtilaf devletlerinin bu tutumu Osmanlı'yı Almanya'ya doğru yönlendirdi ve 2 Ağustos 1914'te yapılan gizli bir anlaşmayla Alman-Türk İttifakı kesinleşti. Bu ittifakın gizli ve acele yapılmasının yanı sıra anlaşma maddeleri içeriğinden dolayı Osmanlı'nın topraklarını korumaktan uzaktı.
Hatta bu anlaşma Almanya'nın üzerindeki savaş yükünü hafifletici ve en kısa zamanda Osmanlı'yı savaşın içine çekici nitelikteydi. Kısacası 14 Aralık 1913 tarihinden beri ıslah heyetiyle Osmanlı devlet mekanizması içine girmiş olan Almanlar için her şey olumlu gelişiyordu. Bu anlaşmadan hemen sonra güvenliği açısından seferberlik ve silahlı tarafsızlık ilan eden Osmanlı Devleti ilk darbeyi İngiltere'den yedi. Daha önce sipariş edilerek halkın bağışlarıyla parası bile ödenen Sultan Osman I ve Reşadiye adlı gemilere 3 Ağustos 1914'te Bahriye Nazırı Churchill'in emriyle İngiltere tarafından el konuldu. 10 Ağustos 1914'te ise müttefiklerin sonuçsuz itirazlarına ve kızgınlıklarına rağmen İngiliz donanmasından kaçan Goeben ve Breslau adlı Alman savaş gemilerinin boğazlardan geçmesine izin verildi ve boğazlar tüm yabancı gemilere kapatıldı. Mürettebatı yerine başlarına fes geçirilerek sadece kıyafetleri değiştirilen Yavuz ve Midilli'nin komutanı Amiral Souchon, 27 Ekim 1914'te komutasındaki 11 parça gemiyle tatbikat amacıyla çıktığı Karadeniz'de Ruslara ait Sivastopol ve Novorossiysk limanlarını bombaladı ve böylece Osmanlı'yı sıcak savaşın içine çekmiş oldu. Buna karşılık Ruslar 1 Kasım 1914'te Kafkasya'da sınırı geçmiş ve savaş fiilen başlamıştı. Müttefiklerin Çanakkale cephesini açma nedenlerinin başında elbette ki Boğazların sahibi olduğu bu stratejik önem yatıyordu. Rusya'ya yardım edebilmek hedefiyle yapılanan bu düşünce, aynı zamanda Almanya'dan yeterli yardım alamayacağı ve fazla direnemeyeceği düşünülen Osmanlı'yı tek başına ve planlanmış bir barışa mahkum etmeyi amaçlıyordu. Bu düşünceyle İngiltere 28 Ocak 1915'te Çanakkale Boğazı'na denizden saldırma kararı aldı ve bu karara Fransa'da katıldı. Denizlere hakim olan dünyaya hakim olur düşüncesiyle hareket eden İngilizler, boğazları ele geçirmek için donanmanın yeterli olacağına inanıyorlardı. İtilaf devletlerinin deniz harekatı 19 Şubat 1915'te başladı. 18 Mart'a kadar geçen bu dönemde Çanakkale Boğazı'nın girişinde bulunan Rumeli yakasındaki Seddülbahir ve Ertuğrul tabyalarıyla Anadolu yakasındaki Kumkale ve Orhaniye tabyaları tahrip edilmişti. Boğaza giriş kapıları aralanmış ama hala ileride olacaklar belirsizdi. Ve 18 Mart 1915 sabahı geldiğinde kimse günün sonunda neyle karşılaşacağını bilmiyordu. 17 Mart 1915'te Amiral Carden'in yerine Amiral de Robeck'in atanmasıyla 18 Mart'ta gerçekleşecek plan uygulamaya konuluyordu. Bu arada Müstahkem Mevki Komutanlığı'nca Boğazlardaki tahkimat artırılmış, yeni mayın hatları kurulmuş, merkez tabyaların yanı sıra seyyar toplar da Boğaz'ın her iki yakasına dağıtılmıştı. Türk topçusu bütün dünyanın nefesini tutmuş, bu savaşı izlediğini ve her ne pahasına olursa olsun Boğazlardan geçit verilemeyeceğini biliyordu. Müttefiklerin planına göre 18 Mart sabahı 3 deniz tümeninden oluşan düşman filosu Boğaz'da belirdi. Filonun en güçlü gemilerinden oluşan 1. tümene bizzat Amiral de Robeck kumanda ediyordu.
Queen Elizabeth, Agamemnon, Lord Nelson muharebe gemileri ve Inflexible muharebe kruvazöründen oluşan 1. Tümen saat 10.30'da Boğaz'dan içeri girdi. Bu grubun görevi en önde Boğaz'a girerek uzak mesafeden 13 kilometreden merkez tahkimatını ateş altına almak ve arkadan gelip ileriye geçecek diğer gruplara destek sağlamaktı. Filonun önündeki muhripler savaş alanını tanıyorlardı. Planlanan noktaya ulaşıldığında Queen Elizabeth'in hedefi Rumeli Mecidiye tabyası, Lord Nelson'un hedefi Namazgah tabyası, Inflexible'ın hedefi ise Rumeli Hamidiye tabyasıydı. A. Savaş hattı olarak adlandırılan bu plan 11.30'da uygulanmaya başlandı ve 11.30'da merkez tabyalarına ateş başladı. Bu arada düşman gemileri Kumkale'den gelen rahatsız edici ateş hattına da girmişlerdi. Obüslerden üstlerine ateş yağıyordu. Yine de mesafe uzak olduğundan Türk bataryaları savaş gemilerine karşılık veremiyordu. Saat 12 sularında Çimenlik, Rumeli Hamidiye ve Anadolu Hamidiye ateş almıştı. B hattı diye adlandırılan Amiral Guprat komutasındaki 3. Tümen, Sufren, Bouvet, Gaulois, Charlemagne adlı 4 Fransız gemisiyle Triumph ve Prince George adlı iki İngiliz muharebe gemisinden oluşuyordu. Plana göre bu tümen 1. tümenin arkasından harekete geçti ve B hattı önündeki yerini aldı. Amaçları birinci grubu geçip daha da içeriye sokularak merkez tabyaları imha etmekti. Yavaş yavaş yaklaşan gemiler bu cesurane ilerleyişlerinde Türk bataryalarından düşen mermi ateşi altında B hattına vardılar. Şiddetli yapılan karşılıklı çatışmalarda aradaki bataryalar sustuysa da merkez bataryalar ateşe devam ediyorlardı. Oldukça içeri sokulduklarından şiddetli ateş bu gemilerin üzerine yağıyordu. Üçüncü tümene ait olan iki İngiliz gemisi Triumph ve Prince George, A hattının iki yanındaki yerlerini almış, Rumeli Mesudiye ve Yıldız tabyalarını hedeflemişlerdi. Rumeli merkez bataryaları çok yoğun bir ateş altındaydı. Mermilerin çoğu tabyalar içine düşmüş, telefon hatlarını bozmuş, yangınlar çıkarmıştı. Rumeli Mecidiye tabyası topçuların şehit olmasıyla devre dışı kalmıştı. Planın ikinci aşamasında Türk bataryaları üzerinde yeteri kadar üstünlük sağlanabilirse Albay Hayes Sadler komutasındaki ikinci tümen devreye girecekti. Ocean, Irresistible, Albion, Vengeance, Swiss Sun ve Majestic'ten oluşan ikinci tümen, üçüncü tümenin yerini alacak ve B hattından daha da içeri girecekti. Amacı tabyalar içinde olmayan mayın hatlarını savunan topları tahrip etmek, sonra mayın tarama işlemlerine başlamaktı. Fakat üçüncü tümenin yerini alacak ikinci tümen gelmeden önce beklenmedik bir şey oldu. Saat 14'e doğru Sufren büyük bir hızla boğazı terk etmekte ve Bouvet'de onu izlemekteydi. A hattını geçmek üzereyken Fransız gemisi Bouvet'de bir iki patlama oldu ve Anadolu Hamidiye tabyasınca ateş altındayken 3 dakikada suların altına gömüldü.
Derin bir şaşkınlık yaşanıyordu. Queen Elizabeth ve Agamemnon dışındaki bütün gemiler ateşi kestiler. Muhripler ve istimbotlar personeli kurtarmaya gittiklerinde 20 kişi kurtarılabilmiş, 603 kişi sulara gömülmüştü. Bu arada 12.30 sularında Goluva isabet almış ve ağır yaralarla boğazı terk ediyordu. 15.30 sularında mayına çarpan Inflexible'ın durumu kötüydü ama yoğun çabayla Bozcaada'ya ulaştı. İkinci tümen İngiliz gemileri üçüncü tümenin yerini aldığında bu manzarayla karşılaşmıştı. Saat 14.30'da ateşe başlayarak 10 yardaya kadar yaklaştılar. İkinci tümen gemileri namazgah tabyasını bombardıman ediyordu. Saat 15'te Rumeli Hamidiye, daha sonra da namazgah aldığı isabetle savaş dışında kalmıştı. Anadolu Hamidiye tabyası hasar görmemişti ve Irresistible'a ateş ediyordu. Saat 15.14'te Irresistible'ın yanında korkunç bir patlama duyuldu. Saat 16.15'te tabyalardan uzaklaşmak isterken bir mayına çarptı. Bu bölgede Nusrat'ın döktüğü mayınlar hiç hesapta yokken etkili oluyor ve az sonraki hezimetin kahramanı oluyordu. İleride Churchill bile 18 Mart'ta kazanılan zaferi kahraman Nusrat'ın döktüğü mayınlara bağlayacaktı. Bölgenin mayınlı olduğunu anlayan Amiral de Robeck, ikinci tümenin geri çekilmesi için emir verdi. Bu arada saat 17.30 sularında Rumeli Mecidiye tabyasında sağ kalan birkaç kişi vardı ve onlardan biri de bir destan yazıyordu. Topçu Eri Seyit'in yüklendiği 275 kiloluk mermi namlunun ucuna sürülüyor ve bu mermilerden biri Ocean'da büyük bir delik açıyordu. 18.05'te geri çekilirken Ocean'da mayına çarpmıştı. Güçlü top ateşine rağmen Ocean'ın personeli muhripler tarafından kurtarıldı. Olan olmuştu. O ana kadar Akdeniz'in gördüğü en büyük donanma yenilgiyi kabul etmiş, geri çekiliyordu. Fransız Bouvet, İngiliz Irresistible ve Ocean zırhlıları batmış, Fransız Suffren, Gaulois ve İngiliz Inflexible, Agamemnon zırhlıları görev yapamayacak şekilde ağır hasara uğramıştı. Türk tarafı ise 58 şehit, 74 yaralı vermiş, tabyalardaki ağır hasarla birlikte 9 topunu kaybetmişti. Çanakkale ve karşısındaki Kilitbahir'in büyük bir kısmı yıkılmıştı. Sonuçta bunca kayıp boşa gitmemişti. Zafer, Boğaz'ı savunanlarındı. Bu heyecanlı ve hiç beklenmedik şekilde gelişen günün sonunda müstahkem mevki komutanı Cevat Paşa gözyaşlarını tutamayarak gittiler diyordu. Geçemediler ve geçemeyecekler. 18 Mart, Türkler için tam anlamıyla bir zaferdi. Mart ayının o bulutsuz perşembe günü, kısıtlı cephane ve büyük çaptaki tahribata rağmen Türk topçusunun, Seyit Onbaşıların, Nusrat'ın döktüğü mayınların, Mehmetçiğin, özverinin ve kahramanlığın zaferiydi.
Zafer sevinci dalga dalga yayıldı tüm ulusa. Bu zaferle birlikte dünyanın en büyük donanmasının İngiltere gibi üstünde güneş batmayan bir imparatorluğun şaşkınlığa uğramasından daha doğal bir şey olamazdı. 18 Mart'ın ardından Lord Fisher gibi ordusuz bir donanmanın başarıya ulaşamayacağını söyleyenler haklı çıkıyor, De Robeck ve Churchill gibi hala donanmayla boğazları zorlayıp İstanbul'a çıkılabileceği düşüncesini savunanlar yeni harekat planları kuruyorlardı. Akdeniz Seferi Kuvvetleri Komutanlığı'nı üstlenen General Ian Hamilton, 19 Mart'ta Kitchener'a yolladığı mesajda, Boğazların bir zamanlar mümkün göründüğü gibi sadece donanmanın zorlamasıyla geçilemeyeceği kanısına istemeye istemeye varmış bulunuyorum diyordu. Churchill ise yıllar sonra ordunun yardımı olmaksızın filonun başarı sağlayabileceği ümidine kapılmıştım. Fakat şimdi bu işte müşterek bir harekatın zorunlu olduğunu anlıyorum diyecekti. Çanakkale Deniz Harekatı'na müttefik donanmasından 109 harp 309 donanma gemisi olmak üzere 417 gemi katılmış, bunlardan en donanımlı 16 tanesi boğazın içine girmişti. 3 gemi batmış, 2 gemi de ağır yaralıydı. Gerçi büyük donanma hala çok güçlüydü. Fakat 18 Mart'ta yaşanan bu ağır yenilgi birçokları için umutları ortaya çevirmişti. Hamilton ordusunu toparlamak için Mısır'a giderken Türk cephesi de hareketli anlar yaşıyordu. Türkiye'de Alman Islah Heyeti'nin başkanlığını yapmakta olan Liman von Sanders, iki ülke arasındaki anlaşma uyarınca bir üst rütbeye yükseltilerek Mareşal unvanı aldı. Daha önce Türk ordusunu eğitmek ve düzenlemekle görevli olan General Sanders de Ian Hamilton gibi aniden 25 Mart'ta Enver Paşa'nın teklifiyle yeni görevi 5. Ordu Komutanlığı'na atanmış ve bir gün sonra karargahına doğru hareket etmişti. 25 Nisan'a kadar hızı kesilmeyen bir başka şey ise bilgi akışıydı. Taraflar karşılıklı olarak birbirleri hakkında bilgi topluyorlar, casuslardan gelen bilgileri değerlendirip aldatmacalara başvuruyorlardı. 25 Nisan 1915. 259 günlük kanlı bir savaşın başlangıcı. Tam 8,5 ay toprak siperlerin altında sineklerle, bitlerle, hastalıklarla, susuzlukla, bıkkınlık ve yorgunlukla, özlemle, ölüm ve kalımla yaşanacak, sonu yokmuş gibi görünen bir savaşın başlangıcıydı 25 Nisan. Farklı dinler, farklı ırklar, farklı renkler ve farklı dillerden yüz binlerce askerin yaşayacağı yüzyılın son centilmen savaşının başlangıcıydı. İngiliz, Fransız, Avustralya, Yeni Zelanda, İrlanda, Hint, Sih, Pencap ve Senegalli müttefik askerleri karaya çıkacakları anı sabırsızlıkla bekliyorlar. Birçoğu karşısında durdukları ve az sonra ayak basacakları bu kara parçası ve Türkler hakkında en ufak bir şey dahi bilmiyorlardı. Neredeydiler? Kimdi bu Türkler? Ne zaman varacaklardı İstanbul'a? Nasıl yağmalayacaklardı padişahın saraylarını? Nasıl sevineceklerdi zafer kazanıldığında? Kimileri bunların hayalini kurup ceplerindeki Gelibolu ve İstanbul haritalarını yokluyor, kimileri ise ellerindeki İncil'e, Tevrat'a ya da Kur'an-ı Kerim'e son bir kez daha dokunuyor. Türk tarafında ise sabırlı bir bekleyiş hüküm sürüyordu. Düşman gelmek üzereydi.
Mehmetçik elinde tüfeği, yüreğinde inancı, dudağında duasıyla bekliyordu. Herkes bu savaşın yaşanmış tüm savaşlardan farklı olacağını biliyordu. Çünkü bu savaş tüm vatanın savaşıydı. Kaybedilecek bir karış toprak biraz daha yaklaştıracaktı düşman İstanbul'a. Bu bir milletin topyekûn savaşıydı. Çünkü Çanakkale'den geçen düşman binlerce yıllık tarihi de ezip geçecekti. İşte bu yüzden bekliyordu Mehmetçik. İnancıyla, ruhuyla, kanıyla ve süngüsüyle bekliyordu. Müttefiklerin harekat planına göre 25 Nisan 1915 sabahı 3 ana noktadan yapılacak çıkarmalarla kara muharebeleri başlayacaktı. Boğazların Anadolu girişinde bulunan Kumkale'den Fransız birlikleri, Gelibolu Yarımadası'nın en uç bölgesi Seddülbahir'den İngiliz birlikleri ve Arıburnu'ndan Anzak kuvvetleri bu çıkarmalara katılacaktı. 5. Ordu Komutanı Liman von Sanders'e göre ise düşman Saros ve Kumkale'den çıkacaktı. Bu hatalı tahmine göre 5. Ordu emrindeki 6 tümenden biri Seddülbahir bölgesine, ikisi düşmanın aldatma harekatı yaptığı Saros bölgesine, ikisi Anadolu bölümüne, bir tanesi de 19. Tümen adıyla Maydos bölgesinde genel yedek olarak yerleştirilmişti. Maydos Bigalı köyünde bulunan 19. Tümen'in başında ise Yarbay Mustafa Kemal bulunuyordu. 25 Nisan 1915 saat 04.30'da Fransız filosu Kumkale önlerinde belirdiğinde aylarca sürecek olan savaşın ilk adımı atılmış oluyordu. Kumkale, Orhaniye arasını hedef alan şiddetli bombardıman arkasından Fransız birlikleri karaya çıktılar. Kumkale'deki Türk takımı Fransız bombardımanlarına ve karaya çıkan ilk Fransız bölüğüne kahramanca dayandıysa da sürekli takviye edilen Fransızlar karşısında kaleyi bırakmak ve Kumkale köyüne çekilmek zorunda kaldı. Takım komutanlarından birinin şehit düşmesine, birinin yaralanmasına ve cephane sıkıntısına rağmen savunmayı sürdüren Türk birlikleri Kumkale'yi geri almak için taarruza geçince Kumkale sokaklarında göğüs göğüse bir mücadele başladı. Fransızlar beyaz bayrak çektikleri halde teslim olmak istedikleri dil farklılığı nedeniyle anlaşılamadı ve Fransızlar mevzilerine dönerek yeniden toparlandılar. Yeniden ateş muharebeleri başladı. Hatta Fransız filosu kendi birliklerine zayiat verdirme pahasına ateşe başladı. Türk kuvvetleri Mezarlık Kumkale Orhaniye hattına çekilmeye başladı. Fransızlar Kumkale'yi kıyı başı tutmuşlar ama daha fazla ilerleyememişlerdi. Sonunda 26-27 Nisan gecesi General Ian Hamilton'ın emriyle birlikler başarılı bir çekilme harekatıyla geri alındılar. Seddülbahir Muharebeleri 25 Nisan 9 Ocak. Seddülbahir çıkarması düşman kuvvetlerinin planladıkları en karmaşık çıkarmaydı. Çünkü aynı anda birçok bölgeden çıkarma yapılacaktı. Morto Koyu, Teke Koyu, Ertuğrul Koyu, İkiz Koyu ve Zığındere'ye yapılacak çıkarmalarda amaç, gemilerden gelecek bombardıman desteğiyle kumsalları güvence altına almak ve ilk hedef olan Aytepe ve Gözcübaba tepeleri ele geçirildiğinde durmaksızın Alçıtepe'yi de ele geçirmekti. Plan başarıya ulaştığında çıkarmanın Seddülbahir bölgesindeki hedefine ulaşılacaktı. General Ian Hamilton, Seddülbahir bölgesini çok önemsiyordu ve elindeki güçleri ağırlıkla bu bölgeye sevk ediyordu.
Türk savunmasına gelince, Anafartalar kesimi dışında Yarımada'nın güneyinin bütün gözetleme, güvenlik ve savunma görevi 9. Tümen'e verilmişti. İmam von Sanders'in planı doğrultusunda bu tümenin sadece küçük birlikleri kıyıları tutuyor, geri kalan kuvvetleri de gerideki merkezlerde ihtiyat olarak bekletiliyordu. Kısacası bu bölgelerdeki plajlara yapılacak çıkarmalar için oluşturulmuş kuvvetler çok zayıftı ve yaratacakları başarı ancak bir mucizeydi. Bu plana uygun olarak sabah 4.30'da çıkarma başlamıştı. Müttefiklerin en meşhur zırhlıları ateş yağdırıyorlardı. Queen Elizabeth, Lord Nelson, Agamemnon ve Prince George gibi yalnız Seddülbahir Köyü karşısında müttefiklerin 12'si zırhlı ve kruvazör olmak üzere 27 savaş gemisi, 23 taşıma gemisi ve daha bir sürü küçük taşıma aracı sayılmıştı. Yarımadanın güneyi yanıyordu. 25 Nisan'da Albay Halil Sami'nin 12.000 kişilik 9. Tümeni, Seddülbahir'de 17.000 kişilik, Arıburnu'nda 30.000 kişilik müttefik askerine karşı koymak ve gemilerden yağan ateş seli altında erimemek zorundaydı. Ayrıca kuvvetlerinin çoğu geride olduğundan bunca kuvvete karşılık ilk saatlerde yaklaşık 4500 Mehmetçikle vatan toprağını savunmak zorundaydı. Çıkarmanın ilk saatlerinde Seddülbahir'de Binbaşı Mahmut Sabri komutasındaki 26. alayın bir bölükle takviyeli 3. taburu vardı. 3. tabur tam 32 saat boyunca 6 savaş gemisinin ateşi altında 10 İngiliz taburuna karşı gelmiş, tarife sığmayacak bir kahramanlık göstermişti. Elinde hiç ihtiyatı kalmayan Mahmut Sabri'nin boyuna yardım isteyen bölük komutanlarına vaat ve umuttan başka verecek hiçbir şey yoktu. O da öyle söylüyordu. Dayanın evlatlarım, vatan selameti için gayret zamanıdır diyordu. Sonradan vereceği raporda ise Erat ve subayların gayret ve fedakarlıklarına güvenim vardı. Pek az sayıda da olsalar düşmanın üstün gücünü umursamayacaklarını biliyordu. Nitekim de öyle oldu. Erat hem ateş ediyor hem de büyük bir istekle süngü hücum emrini bekliyordu. Kimsenin kendi kuvvetimizle düşman kuvvetini kıyasladığı yoktu. Müttefik askerleri yine şaşkındı. Karşılarında bir direniş bekliyorlardı ama böylesini değil. Karşılarındaki gücü tahlil edemiyorlardı. Yüzlerce miydi bu Türkler yoksa on binlerce mi? Böyle düşünmekte haklıydılar. Çünkü karşılarında bir komutan 9 kişiden oluşan birliğine dayanın evlatlarım diye bağırıyor, Aytepe'de 40 kişilik bir Türk birliği 2 tabur İngiliz askerine karşı koyuyor,